Rezil, utanmaz.
Ya anne bak yemin ediyorum çocuk benden falan değil ya.
Senden değilse bu kız niye buraya geldi?
Ya işi o. İşi o onun yani. Yeme bu numaraları.
İşi bu olan kadınlarla sen niye görüşüyorsun?
Beşerim. Şaştım.
Allah cezanı versin. Bu kız bu işin peşini bırakmaz, ben sana söyleyeyim.
Firaz Bey ayrıca siz beni niye karıştırıyorsunuz ya? Ha? Ya kız doğru söylüyorsa? Yazık değil mi ya? Kıza ağlayarak çekti gitti.
Nursemacığım kusura bakma ne olur. Ben bu işi toparlayacağım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Yarın gideceğim kızla konuşacağım. Gerçek neymiş, ne istiyormuş öğreneceğim.
Ya bunda anlamayacak ne var? Benim mükemmel genlerimden faydalanıp Firaz'ın çocuğunu getirmek istiyor dünyaya. Yalan değilse tabii.
Salak salak konuşma. Kız benim oğlumsun diye sana kancayı takmış. Bu kadar kör müsün sen?
Asude Hanım kusura bakmayın. Ee, ben müsaadenizi istesem size ana oğul baş başa bıraksam ben.
Yavrum kusura bakma, seni o kadar bizden görüyorum ki. Böyle rahat rahat konuşuyoruz işte.
Yok olur mu canım estağfurullah.
Oldu o zaman. Görüşürüz karıcığım.
Alırım ayağımın altına.
Firaz Bey bazı zaman haddinizi aşıyorsunuz. Gerçekten sinirleniyorum.
Ya şakaya devam ettim. Siz ikiniz var inanılmaz gergin tiplersiniz. İnme falan iner Allah muhafaza.
Hayırlı günler Asude Hanım.
Kusura bakma.
Estağfurullah.
Nursema. Bana niye veda etmiyorsun?
Selametle Firaz Bey, selametle.
Selametle canım.
Canın çıksın değil mi?